Videoya başlamadan önce, açıklamalarda önerdiğimiz, yüzde yüz güvenilir kasino sitelerine üye olarak, yüksek miktar çekimleri anında yapabilir, güvenle kazanmaya başlayabilirsiniz. Önerdiğimiz sitelere şimdi üye olun, hemen kazanmaya başlayın. Detaylar açıklamalarda.
Rin Casino'dan herkese selamun aleyküm arkadaşlar. Bugün Pukabet sitesindeyim. Yeni bir site. Ee, ben de şu anda e, önerdiğim siteler arasında zaten biliyorsunuzdur. Şöyle canlı kasinoya girelim. Lightning yapacağız bugün bakalım. iki bin lira bir bakiyem var. Kendi kasam. Nereye gideriz, ne yaparız bilmiyorum. İnşallah güzel güzel katlaya katlaya ilerleyeceğiz. X de atmamış ama demiştim ben size. X atmıyorsa korkun bu masadan. X atıyorsa girin ama yine de ben şöyle yirmi dokuzdan sonra iki ve ona teklerimi atacağım abi. Şöyle şöyle başlayalım. iki at, on at. Direkt alalım parayı, başlayalım. Çünkü beni bilirsiniz, yirmi dokuzdan sonra e, hep on oynarım. Size de söylerim. Arkası da otuz. Yine sıfırlı bir sayı atma olasılığı çok yüksek. Tier bekliyorum ve beni bunların hepsi on sayısına çıkardı. ikiyi de içime doğdu diye bastım. Yürü. Dur. Dur. İşte bu. İşte bu kadar abi. Yani çok güzel başladık. Daha oyuna girdim. seksen liraya öyle küsuratı sallayayım dedim. Bir anda üç bin lirayla başlamış olduk. Şimdi yirmi dokuz on. Arkası otuz. Abi beşli sayılar atabilir. beş, on beş, yirmi beş, otuz beş. Bunların ikili komşusunu alıyorum. Arkadaşlar bu arada sizden bir ricam var. Lütfen e, videolarımı izliyorsunuz. Videolarımı izleyen kitlenin yüzde sekseni abone değilmiş kanala. Bunu gördüm. Lütfen videoyu durdurup abone olabilirseniz çok sevinirim. Ayrıca da videolarımı sonuna kadar izlemenizi size tavsiye ederim. Genelde altı, on dört, yirmi beş bu arada çok güzel olur. Beşli sayılar oynadık. Abi genelde bir dakika düşsün. yirmi beş, on beş bu kadar abi. Bu kadar. Çok mükemmel ilerliyoruz ya. Tekleri oturuyor. Ee, genelde benim böyle güzel teklerim, x'lerim e, videonun sonunda oluyor. Çünkü x'ler geldikten sonra videoyu bitiriyorum. O yüzden videoyu baştan sonuna kadar e, atlamadan izlerseniz hem taktik açısından çok daha fazla şey öğrenebilirsiniz. Hem de benim için de kanalım için de bunun katkısı olur. Şimdi başlığımı tekrarladım abi. Tekrar beşli bir sayı atacağını düşünüyorum. Yalnız ondan çok iyi vurduk ya, daha girer girmez. Hadi bakalım. iki yüz elli lira masada bahsimiz var. sekiz olur, on dört olmaz, otuz bir olmaz. sekiz de olmaz. Yani elli x olsun, hadi olur diyelim, olsun. Şimdi de otuz beş misin oğlum? yirmi beş misin oğlum? beş, otuz. Keşke sıfırları da alsaydım. Bir an varım diye düşündüm ama sekizde vardım en son. Elimle sekize koydum. Neyse, sıkıntı yok. Abi bu kasada hedefim büyük. Kupon falan da yapmayacağım bu sefer. Direkt katlayıp çekmeyi düşünüyorum. İnşallah güzel bir X vuralım artık. X'leri özledim.
Bu arada e, kanala ilginiz arttı. Bu yüzden teşekkür ediyorum arkadaşlar. Lightning taktik videosundan sonra. Çok güzel geri dönüşler alıyorum hala da. O yüzden teşekkür ederim size. Bana Instagram'dan ulaşabilirsiniz. Bunu da duyurusunu yapayım. Aa, bire yaktı. Olmaz bir. Instagram'dan ulaşabilirsiniz. Her türlü e, size elimden geldiğince yardımcı olmaya çalışırım. Şimdi bir atmıyorsun. dokuz atıyorsun. dokuz at. Ulan dokuzda elli lira para vardı ya.
That's one from the R T line section.
dokuz, otuz birden sonra hepsinde elli lira var neredeyse ya. Neyse, sıkıntı yok. Sıkıntı yok. Güzel gidiyoruz. Hiç vermiyoruz. Maşallahımız var. Abi şimdi ben e, zero, bek zero bölge bekliyorum. Ama Lightning'de zero bekliyorsan ben yine de böyle Wozen'da kapatırım. Çünkü topu öyle çok saçma sapan şekilde zıplatabiliyorlar sağa sola. Benim bunlara güvenim yok abi. O yüzden zero bekliyorum ama Wozen'da kapadım. Hadi bakalım. Olalım bu sefer X'lerde on üç yok. yirmi altı çok güzel olur. otuz beş çok güzel olur. Hadi otuz beş. Hadi. Hadi otuz beş. Zaten geciktiriyorsun abi ya. Hadi. Oo. Hadi yürü. Ulan bari yirmi altıya gir ya. Neyse. Yine ne dedim? Zero bekliyorum dedim. Sıfırın kucağına oturdu top. yirmi altıda altmış lira elli x vardı abi. üç bin lira para vardı ya.
Is the best belief of the zero.
Ulan çok da inanmıştım ya. O çektim. Hiç, hiç daha önce yapmadığım bir şey yaptım ama
Yes, boy, you, you love right?
sıkıntı yok abi. Şimdi
I'm willing to try.
ee, bir, iki, dört, yirmi bir.
Gonna be not my best.
Bunlar benim sayılarım. Bu sefer birazcık normalden fazla sayı kapattım. Yani yüz lira kar için aslında beş yüz lira koyduk masaya ama sıfır, on sekiz. İkisinde de yokuz. Zaten ikisinde de yoksak bizim sayılardan birine girecek demektir. Çünkü zaten X atmıyor şu anda masa. Aynen öyle. Tam komşuyu aldığım yer diyecektim. Evet, ikiden aldım.
Right now, boys, on the zero.
Abi dört bin iki yüz elli T L'miz var şu anda. Takipçi kasası olsa dururdum burada ama şu an kendi kasam olduğu için daha gönül rahatlığıyla devam ediyorum. yirmi beşten sonra şimdi. Abi on dört, yirmi iki. Alt masa sadece altı tarafı, üst masada on dört, yirmi tarafı. on dört, yirmi, yirmi iki. Hadi bakalım.
Doesn't mean it does not.
Bir tık daha sağlam girdik bu sefer.
At least the chat makes it seem so.
Böyle, böyle yüklü girdiğimizde X gelirse çok güzel paralar alırız ama bakalım şimdi geliyor mu gelmiyor mu?
What can we do with it?
yedi, dokuz, otuz beş. dokuz olur. dokuz muazzam olur ya. dokuzu vermemen için ne? Hiçbir sebep yok bize. Hiçbir sebep yok. on altı bin lirayı bize vermemen için hiçbir sebebin yok. Ulan bari on yediye gir. altıdan komşu almıştım orada ikili ya.
Back to back twenty-five.
İşte ikili komşunun da sıkıntısı bu abi ya. Evet, çok paranızı götürmüyor ama nasıl mıknatıslı gibi çektiler topu orada.
Amount. Congratulations. New he needs
Şimdi üst masadayım. Üst masa tarafı bekliyorum.
in the next spins.
Abi taktım üst tarafa. Atacak. Atacak. O yüzden double da yaptım.
Let's try to not get everything.
on dört, yirmi, yirmi iki, yirmi beş, yirmi beş bu arada son zamanlarda çok görmeye başladım. Buna dikkat edeceğim. Size de tavsiyem buna dikkat edin.
On the that it's
Ee, yirmi beş çok double yapmaya başladı abi son zamanlarda. Bakalım otuz iki, otuz dört yokuz. Sen şimdi o topu on dört, yirmi, yirmi iki oralara atıyorsun. beş de olur. Olmaz da olur.
yellow and odd one. So five red pairs.
yirmi dörtte yüz yirmi lira varmış abi, gözümden kaçtı.
one hundred eighty-six, that's the highest number.
Gözümden kaçtı. yüz yirmi lira varmış yirmi dörtte.
About S one eight eight in your bar. So far,
Bu başta kontrol edeceğim mecbur. Sinirlendirdiler beni abi. Başlangıç kasasına kestim.
or is there some animal you don't know?
Hadi. Oradaki yeşil pulumuzu gözüme kestirdim. yirmiye giriyorsun. sıfır, yirmi beş, yirmi beş, beş artık. Yani yirmi atmaman için gerçekten hiçbir sebep yok bu sefer ya. Gerçekten hiçbir sebep yok. Ben bu ruleti biliyorsam bu top on, yirmi iki, otuz üç.
You are.
yirmi iki, otuz üç de olur. on da olur. on olmaz da. Abi yirmi olur ya. yirmi olur. beşin katı atıyorsun, yirmiyi atacaksın. otuz üç de atabilirsin. Vur geri. İşte bu kadar ya. Allah Allah. İşte bu kadar ya.
It's gonna be one more classic now. twenty black lines.
otuz üçte de galiba çok iyi para vardı. Oraya çok dikkat edemedim yirmiye odaklanmaktan ama.
Waving hello back to you.
Abi işte bu kadar ya.
And you're betting some stars.
Şimdi ne yapayım? Devam mı edeyim? on bini zorlayayım mı yoksa durayım mı bilemedim.
Snakes are quite.
Şöyle alt limitimi sekiz buçuk yapacağım.
I guess that's just because we don't know how to
Abi yirmi sekiz yirmi dokuz tarafı bekliyorum. Alt limitim sekiz buçuk gelirse devam, gelmezse tamam.
poisonous.
Güzel bir video oldu arkadaşlar. Sizden ricam lütfen videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın.
Wow, that's quite a lot. sixty, twenty-six, more fancy.
on altı, yirmi, yirmi altı, otuz hiçbirinde yokuz.
Good luck.
Kanala abone olmayı unutmayın. Güvendiğim ve şu anda oynadığım site. Size girişte de söyledim zaten. Açıklama kısmında yürü, yürü, yürü. İşte bu kadar. Aferin sana. on bin yaptı. Çok güzel oldu ya. Şimdi de üç yüz liraya oynarım. Ondan sonra kaçarım baba. Hiç uzatmaya gerek yok. Şimdi beş, yirmi, on iki, otuz iki tarafı ve yirmi bir tarafı.
And then you can say, it's, uh, yeah, boy, I love listen.
Şöyle altmış liramızla oynayalım. Tertemiz. Gelirse de duracağım. Yine gelmezse de duracağım.
Five seconds left.
Hadi bakalım.
Sounds ready for the of the lightning special.
Arkadaşlar ee, dediğim gibi bana Instagram'dan ulaşabilirsiniz. Size elimden geldiğince yardımcı olmaya çalışırım.
Nice. Uh, so we're should get
Şu anda oynadığım siteyi zaten e, açıklama kısmına koyuyorum. Biliyorsunuz.
fun.
Ben güvenmeden öyle saçma sapan sitelere iki bin lira falan para yatırmam zaten. Hadi bakalım. Bunu da atar mısın? Bize o kıyağı da yapar mısın? Bize o kıyağı da yapar mısın? Git. otuz iki. Çok gittim be oğlum. Neyse arkadaşlar, sıkıntı yok.
Twelve, ladies and gentlemen.
Ee, videoyu burada sonlandırıyorum. Sizleri seviyorum. Ee, Instagram'dan bu arada ufak bir çekiliş yaptık bugün. Onu da o, o tarz çekilişlerin devamını gelmesini istiyorsanız beni Instagram'dan takip etmeyi unutmayın.
twelve. Ben and Zarek.
Çekilişlerim genelde orada duyuruyorum.
I'm on your side.
Duyurularım bu şekilde.
In the context.
Herkese iyi günler, bol kazançlar diliyorum. Görüşürüz. Bay bay.
Güvenilir casino siteleri mi arıyorsunuz? Doğru yerdesiniz. Önerdiğimiz güvenilir sitelerde, en yüksek oranlarla, en yüksek bonuslarla, şimdi üye olun, kazananlar arasında yerinizi alın. yüzde yüz garantili siteler için, detaylar açıklamalarda.